Gözüne kestirdiğin ilk topa vuruyorsun. İlk gördüğünü. Uzun menzildeki toplar işine gelmiyor.
Gidip onları buraya getirmemi ister misin?
Hayır, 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 hayır. Sakın yapma bunu.
Ben o kızları almaya gidiyorum. Onları buraya getireceğim. Adam gibi oturur konuşuruz. Sonra sen eve gidersin, ben de onlarla daireme giderim. Bilardo masasına iki bira getirir misin lütfen?
Ah, teşekkür ederim.
Sağ ol. Hey, bu da kim böyle?
Affedersin. Bakar mısın?
Şişede olsun, limon da koy.
Ahmak herif, ben burada çalışmıyorum.
Ya. <laughs> Affedersin. Görünen o ki bu kez çok feci şekilde çuvalladım.
Dikkat et bir daha olmasın.
Ha, burada çalışmadığını biliyordum.
Öyle mi?
Evet, başka türlü seni onca adamın arasından nasıl çekip alabilirdim?
Bunu yapmayı neden istedin?
Bazı adamlar